Edirne'nin Lalapaşa ilçesinin Çallıdere köyünde Lalapaşa Kadın Emeği Girişimciler Üretim ve İşletme Kooperatifi ve Orman İşletme Müdürlüğü işbirliğiyle Lalaşahinpaşa Bal Ormanlarında üretilen Çallıdere balının tanıtımı için Api Turizm'in İlk Adımları Buluşması gerçekleşti. Çallıdere Köyü Muhtarı Galip Aydın, köyün topraklarının verimsiz olması nedeniyle arıcılığa ilginin arttığını söyledi.
Çallıdere köyümüz biraz toprak olarak verimsiz topraklara sahibiz. Şöyle ki taşlık yerler, kumsal yerler, çok suyu tutan bir yer değil. Burada dönüm başı alınan buğday olsun, günlerinde olsun, ayçiçeği olsun biraz zayıf kalıyor. O yüzden buradaki en büyük geliri nasıl elde edebiliriz, köylümüze daha nasıl faydalı olabiliriz düşüncesiyle bu şekilde bir organizasyon yapmaya karar verdik. Bunun içinde başta lavanta, kekik, adaçayı gibi bitkiler üreterek ve bunların en büyük besin kaynağı olan lavanta ve arının bir arada olmasından ötürü çok daha verimli olacağını düşünerek böyle bir etkinliği başlattık bu sene.
Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Bölümü öğretim görevlilerinden Profesör Doktor Aslı Özkırım ise Apiturizm'in rotasının bu kez Çallıdere Köyü olduğunu belirterek her yıl gelmeyi hedeflediklerini kaydetti.
Astım, koa, kanser, bütün enfeksiyon hastalıklarının şifası diye o kişilere ve bu vesileyle basına, Türkiye'ye, hatta görevlerim sebebiyle Avrupa Arıcılık Federasyonu'nun Bilim Kurulu Başkanı olmam dolayısıyla, Dünya Arıcılık Federasyonu'nun Bilim Kurulu'nda çalışmam dolayısıyla dünyaya anlatmak. Ama neden Marmaris Çambalı'nda değilim şu anda? Neden İstanbul Şile Balı'nda değilim? Neden Lalapaşa'dayım? Çünkü herkes zaten oraya gidiyor. Ama ben asıl biliyorum kaynağın, pınarın başını. Pınarın başını tutan suyun hasını içer. Biz o suyun hasını içmeye geldik bugün. Sizlerle bugün burada tanışmak, tanış olmak, Apiturizm yolcularıyla sizleri buluşturmak, bölgede bir rota oluşturmak ve her yıl buraya farklı gruplarla gelmeyi hedefliyorum efendim.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Eyvah, bir kerecik öpmedi, acımıyor halime, derdine düştüm eyvah. Kimseyi sevmez, sevmez. Bir şans suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık eyvah. Bir şans suyu aramıza.